Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, Kapukargın, Dalaman Belediyesi'ne ait Kapukargın kükürtlü termal su kaplıcalarına geldik. Bundan önce bir video çektik. Nereden gelinir, nasıl gelinir? Merkezden araçla bir video çektik. Bu içinde çekeceğimiz video. Dünkü haber bülteninde ben bahsetmiştim zaten. Yani termal tesisle ilgili bir yayın yapacağım diye. Güneş şu anda saat 3 civarlarında, güneş inanılmaz sıcak. Bu seste ufak tefek şeyler, sıkıntılar olabilir. Önce dedim şu 300 yıllık zeytini bir çekelim. Yani giriş kısmındaki 300 yıllık zeytini. Sayın Muhammed Şaşmaz zamanında getirilen 300 yıllık bir orijinal zeytin. Sanırım yukarıdan biraz filizleniyor. Gördüğünüz gibi biraz filizleniyor. Altına bir peyzaj yapılmış. Şimdi aldığımız bilgiye göre dün görüştüm ben. 1 Temmuz itibariyle Dalaman Belediyesi'nin işlettiği bu tesis, İştirakler Müdürlüğü tarafından işletilen bu tesiste giriş ücreti uygulanmaya başlayacak. Görüyorsunuz burada bir güvenlik var. Yani giriş ve güvenlik. Az sonra ben size yapılması düşünülen otoparkla ilgili yeri de göstereceğim. Son yapılan çalışmalarla burada çevre düzenlemesi yapıldı. Teraslama sistemi yapıldı. Etrafı kapatıldı. Daha güvenlikli bir hale getirildi. Şimdi hep beraber gezeceğiz. Kafeteryayı gezeceğiz. Her tarafı gezeceğiz. Şuradan bir giriş yapalım. Şimdi Kapukargın termal tesisleri için 2015 yılında bir proje yapıldı. Bu proje kapsamında 1 milyon 325 bin liralık bir maliyet ortaya çıktı. Yani GEKA tarafından bir çağrı yapıldı. Bir proje yapın diye. GEKA'ya 1 milyon 300 küsürlü bin liralık bir proje yapıldı. Bu projenin 600 bin lirasını GEKA karşıladı. O yıllarda 2015 yılında ilk proje yapıldığında 2015 yılında 600 bin lirasını GEKA, yaklaşık 700 bin lirasını da Dalaman Belediyesi karşılamak üzere buraya bir çalışma yapıldı. Bu gördüğünüz ilk etap çalışmalar, yani buranın betonlanması. Eğer imkanımız olursa ben o günlerle ilgili resimleri de sizlerle paylaşırım. Bir çalışma yapıldı. İşte bu ağaçtan anıtsal figürler yerleştirildi. Kısmen bir çalışma yapıldı. Ta ki 2017 yılı, 2018 yılına kadar. Daha sonra Sayın Muhammed Karakuş ve Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde Sayın Karakuş özellikle geçen seneden başlamak üzere ciddi çalışmalar yaptı. Yaklaşık 3 milyon lira Fen İşleri Müdürlüğü'ne bütçeden aktarım yapıldı. Bu aktarımla beraber 1 milyon 600 bin liralık ilk birinci etap ihale yapıldı. Bu ihale kapsamında bu görmüş olduğunuz restoran kafe yapıldı. Şimdi az sonra biraz daha gideceğiz. Arka tarafta restoranı falan da göstereceğiz. Şöyle ben dışarıdan hiç gelmemiş insanlar için göstereyim. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer Büyükşehir Belediyesi katı atık arıtma tesisi. Yani kanalizasyon arıtma tesisi görmüş olduğunuz anıt. Hemen şu yan tarafımızdaki kısımsa TİGEM'e ait, özellikle bazen biber falan dikiyorlar. Mevsime göre dikim yapıyorlar. Özel sektöre de verilmiş olabilir yani dönüm bazında. Hemen onun arka tarafında da ileride bak çok az görünüyor öyle bu şekilde Dalaman Havalimanı, Uluslararası Dalaman Havalimanı. Buradan uçakların kalktığını, uçakların indiğini de tabii şimdi karşıda deniz var. Buradan onu görebilirsiniz yani. Denizden inerlerse iniş sesini, bazen de şehire doğru yani ilçeye doğru da kalkış yapabiliyorlar. Şimdi biraz yukarı çıktık. Kafeterya bölümüne doğru geldik. Kafeterya bölümünde son zamanlarda gündemde olan iyi ki Dalaman var sloganını görüyorsunuz. Böyle bir çalışma yapılmış. Müzik, müzik. Buraya dönüşte uğrayacağız tekrar. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Eskiden buraları tabii yani istenmeyen görüntüler vardı burada. Bu yapılan çalışma ile Kapıkargın kaplıcaları, termal tesisleri çok kaliteli bir hal aldı. Şuradan şöyle bir bakalım kafeteryaya, bir de yukarıdan bakalım. Şimdi burada <coughs> termal tesisin kullanılabileceği, suya girilebilecek alanlar birkaç tane var böyle. Bunlardan birisi de burası. Burada eskiden tabii çok nahoş dediğim gibi görüntüler oluşuyordu. Burada bir düzensiz alkol kullanımı. İşte özellikle Suriyeli sığınmacıların burada yoğunlukla yer almasından dolayı kısmen bazı rahatsızlıklar oluştu. Dalaman Belediyesi burayı yapmaya başladıktan sonra, özellikle etrafını çevirip bir güvenlik şeyi oluşturduktan sonra biraz daha düzene girdi. Biliyorsunuz belediye yıllarca gerek EMITT gerek Travel Turkey İzmir fuarlarına katıldığında buranın tanıtımı ile ilgili çok çaba sarf ettiler. Çok masraf yapıldı. Fakat ben Sayın Karakuş'a da söyledim. Ya başkanım burayı dedim bu kadar tanıtıyorsun. Ama dedim yani şu çok kötü bir durumda. Yani burayı bir el atsak filan diye. Aramızda öyle bir konuşma geçti. Bu konuşma ertesinde dediğim gibi fen işlerine bir 3 milyon lira aktarıldı. Ve Kapıkargın termal tesisleri bu şekle getirildi. Şimdi bu termal tesisler 2015 yılında Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden kiralandı bu alan. Yaklaşık 41 küsür dönümlük bir alan bu.
Yani 2025'te normalde sözleşme sona eriyor ama 2025'ten sonrası için de özellikle kamu yararı gözetilerek bu sözleşmenin yine Dalaman Belediyesi'ne verilmesi ve Dalaman Belediyesi İştirakler Müdürlüğü tarafından buranın çalıştırılması gündeme gelecektir. Ben tabii gelirken bir de şeye de baktım, yani ufak notlarıma da baktım. Kükürtle ilgili. Tabii biz kükürtle ilgili birçok yani çalışma yapmışız. Burayı görüyorsunuz, burası kumsal olacakmış. İşte bungalovlar falan. Yani termal kumsal. Belki dünyada hiç örneği yok. Yani termal kumsal. Çok güzel bir çalışma yapılıyor burada, görüyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş yürüyoruz. Ha, şeyi de anlatayım. Dediğim gibi 2025'ten sonrası için de Dalaman Belediyesi'nin burasını işletmesinde büyük fayda var tabii. <coughs> Şimdi şu görmüş olduğunuz karşı tarafa birazdan dönüşte geçeceğiz. Oradaki çalışmaları da ben size anlatacağım. Şimdi termal suyun ne özelliği var? Termal su buralardan fışkırıyor sağdan soldan. Bu su özellikle cilt hastalıkları, kadın hastalıkları için önemli faydası var. Çok önemli faydası var. Görüyorsunuz burası da aslında alan içerisinde olmasına rağmen burada herhangi bir tesisleşme, herhangi bir yapılaşma yapılmamış. Kendi doğal halinde bırakılmış zeytinler. Bu kayalar çok güzel görüntüler. Eskiden burada konser falan da yapılmıştı ilk yıllar. Bu alan Dalaman Belediyesi tarafından yeşillendirildi. Bu şekilde bir alan ortaya çıkarıldı. Burada görüyorsunuz insanlar piknik yapıyorlar. Şimdi ben bazı şeyleri anlatmıyorum. Bazen görüntü de anlatıyor. Bir şeyler anlatıyor size zaten. Yerlere sigara ve çöp atmayınız diye keşke uyarmak zorunda kalmasak. Keşke bu tabelaları da dikmesek. Yani insanlar bunu hakikaten yapmasa yani. Şimdi burası bir amfiteyatro modunda. Burası amfiteyatro. Yani burada düğün müğün de yapılabilir ileride. Burası hazırlanmış vaziyette görüyorsunuz. İşte orkestra şuraya gelir. Burada düğün yapılabilir. Ya da bir etkinlik yapılabilir. Küçük çapta konserler yapılabilir. Bu restoran kısmı dediğim gibi sanki bu seneye yetişmeyecek ama gelecek seneden itibaren faaliyete geçecek restoran bölümü. Şimdi arka tarafa geldik. Bu termal su özellikle dedim ya, kadın hastalıkları, kemik hastalıkları, bazı yaralanmalar, ameliyat sonrası yaralanmalar.
Özellikle dediğim gibi sedef hastalığı başta olmak üzere birçok hastalığa faydası var. Google'a yazıp bunlar araştırılabilir. Buranın en büyük özelliği de yani 4 mevsim boyunca yaklaşık 26 ila 28 derece sıcaklıkta suyun daima bulunması. İçindeki mineral oranlarının emsallerine göre çok yüksek olması çok önemli. Burada küçük havuzlar var. Görüyorsunuz. Bu turkuaz rengi hiçbir yerde rastlanmayan bir renk. Turkuaz rengi. Çocuklar, aileler eğleniyorlar, görüyorsunuz. Yani hakikaten ben her zaman demişimdir. Yani deniz, kum turizmi zaten her zaman geçerli de. Yani bu termal turizm aslında çok büyük bir şans. Yani bu şekilde bir turizm faaliyeti çok büyük bir şans. Mangal ve semaver yakmak yasak. Bunu da bu tabelayı da gösterelim. Gayet düzgün çevre düzenlemesi, peyzaj gayet düzgün şekilde yapılmış. Emeği geçenlere Allah razı olsun. İnşallah 2025 yılından sonra da 10 yıllık 10 artı 10 artı 10 böyle gider. Bizden sonraki nesiller de buradan faydalanır. Özellikle yaz kış 28-26 derece sıcaklıkta olmasından dolayı kışın da turizme açık olması. İşte bu karavanların park yerinin işte şu anda ben az sonra göstereceğim onu. Yapılmasıyla beraber de yaz kış karavanla birlikte gelinmesi işte. Burada tabii bu şeyden dolayı, yani bu faaliyetlerin artmasından dolayı da istihdamın çünkü az sonra gösteririm belki kafeteryada çalışan 5-6 tane arkadaş var. Güvenlikçisi var, şucusu var, bucusu var filan derken. Fiyatlar biraz yüksek demiştim. Dünkü haber bülteninde Dalaman Belediyesi İştirakler Müdürlüğü'ne ait tesislerde başta bira olmak üzere biraz fiyat yüksek demiştim. Bu tartışılabilir, konuşulabilir. Türkiye'de artık bir şeyin fiyatını neredeyse günlük belirlendiği, saatlik belirlendiği günlere geldik. Şimdi az sonra bir köprüden geçeceğiz. Dediğim gibi burası 41 bin küsür, yani 41 dönüm civarında bir alan. Sayın Şaşmaz zamanında yapılan proje onaylandığında ve ilk çalışmalar başladığında söylenenler ne varsa Sayın Karakuş tarafından da aşağı yukarı ona benzer şekilde devam ettirildi. Tabii bu, yani burada şu da çok önemli. Onu da belirtmem lazım. Yani belediye hizmetlerinde devamlılık çok önemli. Yani hizmet konusunda devamlılık çok önemli. Şimdi ben size şuradan şöyle bir muhteşem bir manzara göstereyim. Şimdi köprüden geçiyoruz. Bu köprü çok ilginç.
Evet, buraları sanırım buraları da kumsal yapılacak. Kumsal olacak. Daha da güzelleşecek. Görüyorsunuz oralardan merdivenlerle bir iki giriş yapılmış. Burası böyle kapatılmış. Biz gene bir alttan geçelim çaktırmadan. Bu kükürtlü suyun üzerinde gördüğünüz bu parçacıklar, yani kimileri bunlardan iğreniyor filan ama aslında bunlar orijinal kükürdün en orijinal malzemesi bunlar. Yani mineral açısından en zengin olduğu bölümler aslında onlar suyun üzerine çıkmış vaziyette. Onların herhangi bir zararı, herhangi bir antihijyenik bir etkisi yok. Görüyorsunuz burası karavan alanı. Karavan tesisi. Burada bir çalışma var. 34-36 civarında karavanın yerleşerek buradan elektrik suyla beraber işte tuvaletidir, şudur budur hizmetini alabileceği bir yer olarak yapılacağını öğrendik. Burası yeşillenecek alanmış. Burada bir peyzaj yapılacakmış. Peyzaj alanı, yeşillik yani. Ben burayı önce otopark zannettim ama burası peyzaj alanıymış. Gördüğünüz gibi yani bu sene falan bitmez. Bu sene belli bazı bölümleri zaten kullanılıyor. Bir şekilde devam ediyor. Biz bizim çocuklar küçükken buraya gelirdik. İsilik falan olurlardı. İşte bu aşırı sıcaktan dolayı, nemden dolayı. Biz çocukları getirdik, suyun içine sokar çıkarırdık. İsilik misilik bir şey kalmazdı. Şuradan bir inelim şöyle. Tahtadan yapılmış. Suyun berraklığını görüyorsunuz. Bu su sürekli çıkıyor. Bazı yerlerde ayağınıza ittiriyor bile sular. Yani suyun gözü dediğimiz bölgeler var. Bazı yerlerde su aşırı derecede çıkıyor. Ama zaten komple alttan da böyle kabarcıklar halinde sular çıkıyor. Ayağınızı alttaki çakıllara hafif böyle oynadığınız zaman gece falan böyle yukarı doğru baloncuklar halinde birçok şey rastlayabilirsiniz. Su taneciklerine. Burada kayalarla burası düzenli bir hale getirilmiş. Bu yeşillikler ortadan kalkabilir ama yeşillikler de aslında bu doğallığın bir parçası. Şu karşıdaki görmüş olduğunuz yeri Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez bir termal alanda plaj keyfi, termal alanda bir kumsal keyfi yapılacak. Hazırlıklar sürüyor. Görüyorsunuz oraya şeyler getirilmiş. Şezlonglar getirilmiş.
Şöyle gezimize devam edelim. Şu görmüş olduğunuz sulfatular, yani okaliptüs ağaçları. Dalaman eskiden biliyorsunuz yani <laughs> bataklıktı. Bu bataklığın kurutulması için bu okaliptüsler Afrika'dan getirildi. Bataklığı kuruttular ama bunlar çok orijinal ağaçlar. Özellikle kağıt yapımında çok değerli bir keresteye sahip. Burası peyzaj alanı. Peyzaj alanından devam ediyoruz. Şimdi biz çok sık geldiğimiz için, çok sık gördüğümüz için bizim için buraları aslında çok da böyle şey gelmiyor ama dışarıdan gelen bir insan için tabii buraları çok orijinal yerler. Dışarıdan yani hiç görmemiş insanlar için orijinal yerler. Ben şuradan da bir inelim aşağıya. Karşıda kafeterya. Yani dışarıdan gelen insan için tabii yani bu şimdi bizim sürekli alışık olduğumuz bir görüntü ama kolay gelsin. Tabii şurası müteahhit şantiyesi. Şimdi buradan bu topraktan gidemeyeceğiz ama bunun hemen arkasında da 250 araçlık bir otopark yapımı var. Parke yapılmış. Hemen arkasında, bilmem görünebiliyor mu burada? Evet, orada 250 araçlık bir otopark hazırlanıyor. Şimdi bu gelirken bir yol vardı. Yaklaşık 800 metrelik bir asfalt vardı. Sıcak asfalt. Sayın Şaşmaz zamanında bu sıcak asfalt Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan yapılan 150 bin liralık bir hibe. Ve o zaman milletvekili olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Sayın Hasan Özyer'in de destekleriyle yapılmıştı. Ve Sayın Şaşmaz da bununla ilgili bir afiş asıp kendisine teşekkür etmişti. Hani bunlar diyoruz ya, çok güzel hareketler bunlar. Evet, Kükürdün kaplıca tesislerinin en hareketli yerine geliyoruz. Yani ben size aslında daha da ayrıntılı bilgi vermek isterdim. Ya bu nelere faydalı falan diye de. Biz bunları bizzat yaşayarak gördüğümüz için yaralarda işte kadın hastalıklarında. Mesela günün yorgunluğunu burada atabilirsiniz. Yani günün yorgunluğunu. Bunu hissediyorsunuz yani. Bu arada tabii şu palmiyeler de dikildi zamanında. Sayın Şaşmaz dikti. Sayın Karakuş da devam etmiş. Bu palmiyeler de burada bir gölge yaratıyor. Çok güzel bir görüntü yaratıyor.
Kükürt Dalaman için önemli bir destinasyondur. Yani Dalaman'da turizm faaliyeti açısından ne gibi destinasyonlar var dendiği zaman Kükürt ciddi oranda önemli fark atan bir destinasyondur. Şimdi bu giriş buradan olacak. Tahminim 1 Temmuz'dan itibaren de giriş ücreti alınacak ama öbür taraftan otopark bölümünden de bir giriş olabilir. Özellikle tabii gece saat kaçta kapanacak, nasıl olacak onu da bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi yani güvenlik konusunda da burada bir sıkıntı yok. Güvenlik istihdam edilmiş, garsonlar istihdam edilmiş. Bu tür tesislerin istihdama da çok büyük faydası var. Sosyalleşme açısından faydası var. Evet, genel görüntümüz bu. Dalaman Belediyesi İştirakler Müdürlüğü tarafından işletilen Kapıkargın termal tesislerinin genel görüntüsü bu. Ön tarafın görüntüsü bu. Peki Dalaman'a kaç kilometre uzaklıkta? Yaklaşık 6-6,5 kilometrelik bir uzaklıkta. Bisikletle de gelebilirsiniz. Yol çok güzel. Tabii biraz orada uluslararası havalimanı yol olduğu için biraz dikkat etmemiz lazım. Bisikletle de gelebilirsiniz, araçla gelebilirsiniz, motosikletle gelebilirsiniz. Sadece kışın özellikle ben şuna da rastladım. Yani kışın mesela suya girebiliyorsun ama sudan çıktıktan sonra tekrar biz bornozla falan geliyorduk. Dışarısı çok ürpertiyor çünkü su sıcaklığı çok fazla. 26-28 civarında bir su sıcaklığı var. Ama gayet güzel bir ortam. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Dalaman'a, bize, çocuklarımıza, torunlarımıza kalacak böyle bir tesis kazandırılmış. Önümüzdeki hafta inşallah Kayacık, Talan o tarafları gezeceğim. Sizlere anlatacağım. Ben de bu slogana katılıyorum. Yani iyi ki Dalaman var. Dalaman Belediyesi İştirakler Müdürlüğü tarafından işletilen Kapıkargın termal tesisleri bu kadar. Bununla ilgili YouTube'da bu videonun altına yorumlar yapabilirsiniz. Likelayabilirsiniz. Herhangi görüş ve önerileriniz varsa bunları bizimle paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için, Dalaman TV'yi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Instagram'da Ethem Ersen adıyla lütfen biraz Instagram'ı çoğaltalım. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.